Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Ben bugün yalancı profiterol hazırlıyorum arkadaşlar. 1 litre süte yarım su bardağı un ilave ettim. Karıştırıyorum. Evet, şimdi yarım su bardağı nişasta ilave ettim. Nişastayı da karıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi bir su bardağı toz şeker ilave ettim. 2 tane yumurta sarısı ilave ettim arkadaşlar. Şimdi bunları iyice çırptım. Ocağın altını yaktım. Krema pişene kadar karıştıra karıştıra pişireceğim arkadaşlar. Evet, kıvama geldi. Şimdi ocağın altını kapattım. Kremanın ağzını streç filmle kapatacağım arkadaşlar. Evet, streç filmle kapattım. Soğumaya bırakıyorum. Bir yandan da çikolatalı sosunu hazırlıyorum. Evet, bir paket çikolatalı sos. Üzerine 2 bardak süt ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, bunları iyice çırptım. Şimdi karıştırarak pişiriyorum. Çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Çok çabuk yanıyor çikolatalı sos. Evet, soğumaya bırakıyorum arkadaşlar çikolatalı sosu. Soğan kremanın üzerine bir paket krem şanti koydum arkadaşlar. Yarım su bardağı süt ilave ettim. 1-2 dakika çırpıyorum. Evet arkadaşlar, krema hazır gibi. Evet. Parçalara ayırdığım kedi dili bisküvilerini ilave ettim arkadaşlar.
Evet. Sizler de istediğiniz ölçüde kırabilirsiniz. Bunları iyice karıştırdım. Bir borcama koyuyorum arkadaşlar. Kremayla kedi dili bisküvilerini iyice karıştırdım. Borcama koyuyorum. Evet arkadaşlar, üzerine hazırlamış olduğumuz sosu ilave ediyorum. Çikolatalı sosu. Her tarafına gelecek şekilde düzelteceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yalancı profiterolümüz hazır. Yiyecek olanlara afiyet şeker olsun. Daha ne diyeyim? Yapacak olanlara da kolay gelsin. Evet arkadaşlar, üzerine çikolatalı sosuyla her tarafa gelecek şekilde yaydım. Üzerine de damla çikolata ekledim arkadaşlar. Afiyet şeker olsun.